Evet Boğaç Bey. Bean burger mi yoksa Arby's'in chicken burgeri mi? Neydi? Neydi Boğaç?
Smoky Chicken.
Smoky Chicken burgeri hangisidir?
Kesinlikle bu.
Neden böyle düşünüyorsun?
Tadı bok gibi değil çünkü. Harika.
İçecek hakkında düşüncen ne? Kötü mü? Fena değil mi?
Ne yine kötü.
Patates kızartmasını da yedim mi Boğaç?
McDonald's'ınki daha güzel.
Zaten kötü. Bu patatese benzemiyor. Hamur gibi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Benim usta dönerim patatesi çok daha iyiydi bu arada.
Bok gibiydi bu arada.
Çok daha iyiydi.
Dağ taşı niye çekiyorsun? Ablanı niye çekiyorsun?
Tadı hamura benziyor.
Bu arada daha iyi.
Tadı çok kötü bu arada.
Oğlum bak. Birazdan söyleyeceğim, bekle.
Ha.
Seni tüm Arby's severler olarak döveriz.
Sen Arby's sever misin?
Ben Arby's seviyorum ya.
Ben Arby's sevmiyorum abi. Öküz gibiler.
Ne?
Ben Arby's sevmem.
Ben Arby's'ten bir ara dört yüz liraya öyle bir şey yiyordum ki böyle. Yemek sepetindeydim.
Yiğit geçen bak şurada bir tane dükkan var. Good Beef diye, oradan beş yüz liralık bir şey aldı. Filmi kaçırdı, yarısını yiyemedi.
Ne?
Ye- Böyle siyah ekmekli bir şey aldı, tamam mı? Ortasında üç tane falan et var böyle. beş yüz liraya aldı. Sadece etini yiyebildi. Zam-
Ekmeğini niye yemedin? Bok gibi.
Fi- filmi kaçırıyordu çünkü.
Oğlum ekmek mal mı amına koyayım? Ekmek arası yapıp yeseydi.
İşte ye- zaman yetmedi.
Oğlum, salak, filmin ilk on dakikası şey veriyorlar zaten.
Filme geç kaldık. Tamam işte. on dakika geç kaldık zaten.
Ya ne olacak oğlum ya? İlk, ilk beş dakikasında bir bok olmuyor zaten filmin.
Hangi filme gitmiştik evet.
John Wick şey değil mi?
Ha.
Sihirli Annem.
Hayır.
Biz Irmak'la en son John Wick artı şey maratonu yapmıştık. Şu Sihirli Annem.
Ben de tüm patatesini bitirmişim bu arada.
Aferin, ben de seninkini yedim ya.
Bir tane falan yedin sen.
Yok la, ben de yedim, canı sağ olsun.
Gidiyor muyuz bizim oraya Boğaç?
Bugün metro var oğlum.
Ya Metromall'de başka yapılacak bir şey kalmadı ya.
Media Markt.
iPhone'a bakıp çıkacaksın zaten.
Onu da sal bana amına koyayım ya.
Oğlum. Gitmiş.
Çok güzel bir yemekti. Yemeğe puanım.
He.
Burger'e puanım on üzerinden dokuz buçuk.
He.
Patateslere yedi. İçeceğe dört.
İçeceğe dört mü? İçecek kola değil mi işte? Daha ne istiyorsun?
Çok değil, gazsız.
Dur kendim... Yanlışlıkla kendimi de gösterdim neyse.
Biz doğayı çok seviyoruz bu arada dostlar. Ya Bean Burger'ı o kadar küfür ettik ama.
Hayvanlar benim bokumu yesin dememiş miydim Boğaç?
Eşler bir şey oğlum. Onlar benimkini, ben onlarınkini.
Oha.
Yedim de zaten.
Aa Boğaç, kameramın sıfır virgül beş modu varmış.
Oğlum bütün telefonda. Bu telefonda yok. Bunda yok.
Oğlum Boğaç, az önce yüzünün tamamını gösteriyordum.
Oğlum onu sıfır beşte çeksene. Sen hep birle mi çekiyorsun?
Evet. Buradan direkt yüzün gözüküyordu.
sıfır beşte çek oğlum.
Çok iyi gözüküyorsun lan şu an. Neyse Boğaç, kapatıyoruz.
MediaMarkt'ta devam <laughs> edeceğiz.
MediaMarkt'ta devam etmeyeceğiz. Görüşürüz Boğaç.